Burayı çek işte bak.
Evet. Sarısungur Göleti yoluna girdik. Evet, gölet gözüktü.
Buralarda duracak yer yok ya. Evet, yeni geliyor bizim yer. Şurayı yeni getiriyor.
Sıcak ya, serinler. Yerine serin olsun.
Yeni geliyor ama. Şuraya iyiymiş de ama orada da balıkçılar var.
Bizim yer mi?
<laughs> Bizim yer mi oldu hemen?
Bakalım biraz daha.
Çocuklar hep balık tutuyor.
Tutmaya çalışıyor.
Çok çöp atmışlar ama.
Üf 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 üf. İki üç tane atalım bakalım.
İyi iyi, güzel yerimiz hadi.
Bunlar tehlikeli. Yoksa
Araba da yoldan gitsin. Güzel araba. Sen yoldan gidiyor mu? Biraz daha arabayı şöyle çekeyim şimdi metre.
çekemiyorum işte.
Evet. Bunları atalım bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım bugün tutabileceğiz mi Esra? Sana değmesin. Döndük dolaştık. Sarısungur Göleti'ne geri geldik. Keskin Göleti'ne gitmiştik. Orada suyun çekildiğini gördük. Bir çay yapalım, bir yemek yiyelim diye yer aradık. Buraya geldik. Burada bakalım üç dört tane olta attım. Şu anda da mantarlı yumurta yapacağız. İşte burada da çok güzel bir etrafı yeşillik, meşelik. Karşı taraflar da öyle. Fakat bir eksiklik burada. Madem balık tutuluyor, buranın yenikten güzel bir düzenleme yapılarak milletin balık tutacağı şekilde yerler yapılıp Hizmete sokulması lazım. Burada yolun kenarı çok tehlikeli. Arabalar çok hızlı geçiyor. Ama yer bulamadık. Tehlike olduğunu bile bile buraya çektik. Umarım bir kazayla karşılaşmadan inşallah avımızı yaparız. Evet. Balıkta olan arkadaşlara rastgele diyoruz. Eğer oltalarımıza balık vurursa onu da inşallah kayda alırız. Rastgele. Evet. Mantarımızı yaptık. Şimdi birazdan çayımız da demlenir. İnşallah çayımızı da içeriz. Evet. Eline sağlık Sebahat Hanım.
Afiyet olsun.
Oltalarımızı topladık. Arabamıza yerleştirdik. Birazdan yola çıkacağız. Buraya iki oldu geldim. Bir iki saat durduk ama dibi çok otlu. Yani e, belki balık çıkabilir ama hiç de tutan görmedim. Gene de işte demin dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi işte burada güzel bir düzenleme yapılsa millete bir piknik yeri, park yeri olur. Eğlence yeri olur. Hayırlısı, rast gelsin.